Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte güzel bir lif modelinin yapımını paylaşacağım. Beyaz, sarı, yeşil renklerde ipler kullanacağız. İplerin markası Bonbon. Bonbon kristal lif ipi. Tığımın numarası da beş numara. Ben şimdi bu modeli lif modeli olarak yapacağım için şu uzunlukta bir zincir çektim. Battaniye ya da farklı bir örgü modeli yapacaksanız o uzunluğa göre zincir çekerek başlayabilirsiniz arkadaşlar modelinize. Yaklaşık bir yirmi santim kadar zincir çektim. İpi tığın üzerine alıyorum. Geriye doğru bir, iki, üç, dört, beş. beşinci zincirin içerisine ikili trabzan yaparak başlıyorum. bir, iki. Şöyle küçük bir kutucuk oluşturdum. Araya bir zincir çekiyorum. İpi tığın üzerine aldım. Bir tane atlayıp diğer zincirin içerisine ikili trabzan yapıyorum. Bir tane daha kutucuk yaptım. İlk sırayı bu şekilde kutucuklardan oluşturuyoruz. Bir zincir çekip ipi tığın üzerine aldım. Bir tane atlıyorum. İkinci e, zincirin içerisine ikili trabzan yapıyorum. Şöyle. Bir zincir, bir tane atlayıp diğerinin içerisine batıyorum. Sıramızın sonuna kadar bunu devam ettirelim. Sıramızı tamamladım arkadaşlar. Kutucuklarımızı yaptım. Şimdi yeşil rengimi alıyorum. İpimizi sabitleyelim. İpleri koparmadan ilerleyeceğim. Eğer isterseniz koparıp devam da edebilirsiniz. İpimi aldım. Şu kenar kısma ipi bıraktığım beyazlı olan yere ipimi sabitliyorum arkadaşlar. Direkt ilmeğin içerisinden de geçirebilirsiniz. Şu şekilde bakın, onu da göstereyim. Belki bu şekilde yapmak isteyen arkadaşlar vardır. Diyelim ki sıranızın sonuna geldiniz. Burada bitirdiniz. Şöyle bakın. İlmeğin içerisinden geçiriyorum. Bir zincir çektim. Beyazı birazcık çekiyorum ki sıkılaşsın. Hemen çeviriyorum. bir, iki, başta da bir zincir çekmiştim. üç, dört. İpi tığın üzerine aldım. dört tane kenarı için zincir çektik. İlk trabzanın tepesine şuraya bir ikili trabzan yapıyorum. bir, iki. Başlangıçta bir e, kenar kutucuğu yapmış olduk. bir, iki, üç tane zincir çektim. İpi tığın üzerine aldım. Alttan iki tane kutucuk atlayıp üçüncü kutucuğun içerisine bir tane fıstık yapıyorum. bir, iki, üç, dört. dört defa batarak bir fıstık yaptım. Fıstığımızı kapattım.
Fıstığımızı kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çekiyorum. Yaptığımız fıstığın tepesine bu zinciri sabitliyorum. Bakın şuradan tığımı girdirdim. Buraya sık iğne ile bunu sabitliyorum. Şöyle. İpi tığın üzerine aldım. Aynı yere yaptığım fıstığın olduğu yere bir fıstık daha yapıyorum. iki, üç, dört. Fıstığımızı kapatıyorum. Şöyle oldu. Fıstığımızı yaptım. Tekrar üç tane zincir çekiyorum. üç tane zincirimizi çektim. İpi tığın üzerine aldım. Alttan üç kutucuk atlıyorum. bir, iki, üç. Dördüncü kutucuğun içerisine ikili, pardon iki tane fıstık yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Birinci fıstığımızı yaptım. Fıstığı kapatıyorum. Şuradaki gibi yedi tane zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Fıstıktan hemen sonra yedi zincir çektim. Fıstığın tepesine şu şekilde de yapabiliriz. İpi tığın üzerine alıp ikili bir trabzanla bunu sabitleyebiliriz arkadaşlar. Şöyle. İpi tığın üzerine aldım. Aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Fıstığımızı kapattım. Şöyle üç zincir çekiyorum. iki, üç. İpi tığın üzerine aldım. Alttan üç tane kutucuk atlayıp dördüncü kutucuğun içerisine ikili iki tane fıstık yapıyorum. Birinci fıstığımızı yaptım. Fıstığımızı kapatıyorum. yedi zincir çekiyorum. beş, altı, yedi. Küçük bir trabzan ile daha önce bu modelin yuvarlak lif halinde yapmıştım. Eğer isterseniz yuvarlak modelinde deneyebilirsiniz. Fıstığımızın ikincisini de yaptım. Bakın şöyle araya üç zincir çekiyorum. Bakın şöyle göstereyim. Sıramızın sonuna kadar aynı şekilde devam edelim. Sıramızı tamamladım arkadaşlar. Sıramızın sonuna da başlangıçtaki gibi iki tane kutucuğumuzu yaptım. Şöyle bakın. Göstereyim. İpimi yine burada bırakıyorum. Başlangıç kısmına geçerek beyaz ipim burada kalmıştı. Bununla devam ediyorum şimdi. Yukarıya şöyle ilmek geçişi yapıyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane zincir çektim. İpimi tığın üzerine aldım. İlk trabzanın tepesine bir tane daha trabzan yapıyorum.
Şöyle bir kenar kutucuğu oluşturdum. İki zincir çekiyorum. Yandaki boşluğun içerisine bu çektiğim zinciri sabitliyorum. Bir zincir çekip ipi tığın üzerine aldım. Şimdi şöyle fıstıkların üzerine yuvacıklar yapmıştık. yedişer zincir çekerek. Şimdi onların içlerini dolduracağız. İpi tığın üzerine aldım. Çektiğimiz zincirin içerisine tığımı batırıyorum. Buraya ikili trabzan yapıyorum. bir. Hiç zincir çekmedim. İpi sadece tığın üzerine alıp yanına tekrar ikili trabzan yapıyorum. iki. Aynı yere üç. Toplamda yedi tane buraya trabzan yapacağım. dört oldu. beş, altı, yedi. Trabzanlarımı yaptım. yedi tane trabzanımız oldu. Şimdi tepesine küçük bir pıtırcık yapacağım. Onun için üç zincir çektim. En sonki trabzan tepesine bunu sabitliyorum. İpi tığın üzerine aldım. Aynı şekilde yine yedi tane trabzan yapmaya devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şöyle yedi tane trabzanımızı yaptım. Trabzanlarımız bitti. Şimdi hiç zincir çekmeden iki yeşil fıstık arasındaki boşluğun içerisine bunu sık iğne ile sabitliyorum. Şöyle sabitledim. İpi tığın üzerine alıyorum. Yine ikinci yuvanın içerisine trabzanlarımızı yapmaya başlıyorum. bir, iki, yedi bir tarafa, yedi bir tarafa olmak üzere on dört tane toplamda trabzan yapacağım. üç tane oldu. dört, beş, altı, yedi. yedi tane trabzanımızı yaptıktan sonra tepeye iki ya da üç zincir çekip bir tane küçük pıtırcık yapıyorum. İpi tığın üzerine aldım. Diğer tarafa da yedi tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane trabzanımızı yaptım. Şöyle bakın. Bunu arkadaşlar az önceki gibi şurada ortada boşluğumuz var. Oraya sabitliyorum. Sabitledim. İpi tığın üzerine alıp yine trabzanlarımızı yapmaya devam ediyorum. Bakın şöyle yapraklarımızı oluşturduk. Sıramızın sonuna kadar yuvaların içerisine trabzan yapmaya devam edelim. Sıramızı tamamladım arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Bakın şu şekilde. Şimdi sarı ipimi alacağım. İpimizi yine koparmıyoruz.
Beyaz ilmeğin içerisinden sarı rengimi geçireceğim. Yeşil ipim de burada duruyor. İlk önce sarıyı sabitliyorum. Şöyle sabitledim. Beyaz ilmeğimin içerisinden geçirip bir tane zincir çekiyorum. Beyazı biraz sıkılaştırdım. Hemen çeviriyorum. Kenar için yine zincir çekiyoruz ilk önce. üç ya da dört tane zincir çekebilirsiniz. bir, iki, üç, dört. İpi tığın üzerine aldım. İlk trabzanın tepesine yine bir tane trabzan yapıyorum. Bir kutucuk oluşturdum. iki zincir çektim. Şuradaki trabzanın sık iğnenin tepesine sabitliyorum. iki tane zincir çektim. İki fıstığın ortasında bir boşluğumuz var. O boşluğun içerisine fıstık yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane batarak bir fıstık yaptım. Fıstığımızı kapatıyorum. Tekrar başlangıç için bir, iki, üç tane zincir çektim. Bakın. İki beyazın birleştiği yere sık iğne ile yeşilin üzerine sabitlemiştik. Oradaki boşluğun içerisine bu sarı rengimi sabitliyorum. üç zincir, bir, iki, üç. İpi tığın üzerine aldım. Yine yeşille olan iki fıstığın ortasındaki boşluğun içerisine fıstık yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi defa batarak dolgun bir fıstık yapıyoruz. Fıstığı kapattıktan sonra üç zincir çekip şu beyazların birleştiği yere sabitliyorum. Şu şekilde sabitledim. üç zincir çekiyorum. Yine fıstık yapmaya devam ediyorum. Sıramızı bu şekilde tamamlayalım. Sıramızı tamamladım arkadaşlar. Sarı rengimiz bitti. Hemen çeviriyorum. Sarı rengim burada kalacak. Beyaz ipim burada olduğu için beyazla devam ediyorum aynı şekilde. Yukarıya çıkabilmek için ilmeği aradan geçiriyorum. Şöyle bir, iki, üç tane zincir çektim. İpi tığın üzerine aldım. Burada bir tane trabzan var sarı renkle. Onun tepesine yine ikili bir trabzan yapıyorum beyaz ipimle. Trabzanı yaptım. iki tane zincir çekiyorum. İlmeğimi uzattım. İpi tığın üzerine aldım. Şuradaki boşluğun içerisine iki defa batarak fıstık yapıyorum. Araya iki zincir çektim. Yandaki zincirin içerisine yine ikili bir fıstık yapıyorum.
Zincirimizi çekip fıstıklarımızı yapıyoruz. iki ya da üç defa batarak fıstıklarınızı yapabilirsiniz. Bu şekilde ikili trabzanlarımızla sıramızın sonuna kadar gelelim. Sıramızı tamamladım arkadaşlar. İpimi burada bıraktım. Beyaz ipim burada. Şimdi tekrar yeşille devam ediyorum. Yeşil, yeşille olan sıra yapacağım. Bu arada en son sarıyla olan yere bir fıstık yapıp bir tane de kutucuk yaptım arkadaşlar. Yani sıra sonunu bu şekilde tamamladım. Şöyle göstereyim. Şimdi bu taraftan devam ediyorum yeşille. Yeşil ipim aslında burada sabitliydi. Ee, yukarıya çıkabilmek, bakın üç kat çıkarken kenardan görüneceği için e, kırıp tekrar sabitledim. Böyle, bu şekilde devam da ettirebilirsiniz. Sabitledikten sonra üç zincir çekiyorum. İpi tığın üzerine aldım. Her sırada olduğu gibi başta bir tane kutucuk yapıyoruz buraya. üç zincirden sonra bir tane trabzan yaptım. E, kutucuğumuzu oluşturdum. iki tane zincir çekiyorum. İpi tığın üzerine aldım. Bir boşluk atlayıp diğer boşluğun içerisine fıstığımızı yapıyorum. Yani e, ilk başlarken zemine trabzanlarla başlamıştık. Şu en sonki yaptığımız beyaz sırada bizim e, trabzanlarımız olmuş olacak yani arkadaşlar. Oradaki zeminin üzerine yeşille olan yapraklarımızı yapacağız. Yine dörder defa batarak iki tane yeşil yaprak yapacağım. Birincisini yaptım. yedi zincir çekiyorum. Alt sırada olduğu gibi arkadaşlar. Şimdi modelin aynısını yukarıya yapacağız. Buraya trabzanla yaptığım zinciri birleştiriyorum. Şöyle ipi tığın üzerine alıp aynı yere bir tane daha yaprak yapıyorum yeşil ipimle. üç, dört. Fıstığımızı kapattım. Altta üç zincir çekmiştik. Yine üç zincir çekiyorum. İpi tığın üzerine aldım. Bir tane boşluk atlayıp diğer boşluğun içerisine e, bu yapraktan bir tane daha yapacağım. Yani iki tane yaprağın ortasına bir tane daha yaprak yapmış olacağız. bir, iki, üç, dört. Bir boşluk atlayın. Diğer boşluğun içerisine yaprağınızı yapın. Yine yedi zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Başlangıç kısmına küçük bir trabzanla bunu birleştiriyorum. İpi tığın üzerine aldım. Aynı yere bir tane daha yaprak yapıyorum. Fıstık. Fıstığımızı kapattım. Şöyle üç zincir çekiyorum. Bir tane boşluk atlayıp diğer boşluğun içerisine fıstığımızı yapmaya devam ediyorum. Dörder defa batarak alt sıradaki gibi devam ediyoruz arkadaşlar. Yeşil olan sıramızı sıramızın sonuna kadar yapalım.
Sıramızı tamamladım arkadaşlar. Yeşil ipimi burada kopardım. Diğer defada tekrar sabitleyeceğim. Hemen çeviriyorum. Beyaz ipimiz zaten buradaydı. Sarıyı bırakıyoruz. Sarı yine burada kalsın. Beyazla devam edelim arkadaşlar. Beyaz ipimi yukarıya çıkarabilmek için e, ipimi yukarıya bakın sabitleyeceğim. Sizlere göstereyim. Yukarıya çıkabilmek için isterseniz bir zincir çekip trabzanın yeşille olan trabzanın tepesinden ilmek kaydırarak yukarıya geçiş yapabilirsiniz. Yukarıya çıktım. Şimdi üç zincir çekiyorum. İpimi tığımın üzerine aldım. Burada bir tane boşluk var. Boşluğun içerisine bir trabzan yapıyorum. Kenar kutucuğunu e, böylelikle oluşturmuş oluyoruz. Şimdi bir zincir çektim. Yaptım. Trabzanın dibine bunu sabitliyorum. İpi tığın üzerine aldım. E, zincir çektiğimiz yere yine trabzanlara başlıyoruz. bir, iki, üç, dört. Aşağıdaki gibi arkadaşlar yaprağı yaptık. Şimdi üzerindeki beyazı yapacağız. Bir sonraki sırada da sarıyla olan sırayı yapacağız. Modeli bu şekilde tekrarlayarak ilerleteceğiz. Bu sırayı da göstereyim. Devamı aynı şekilde olacak zaten. iki, dört tane trabzan oldu. beş, altı, yedi. yedi tane bir tarafa trabzanı yapıyoruz. iki ya da üç zincir çekip en sonki trabzanın tepesine bu zincirleri sabitliyorum. E, ipi tığın üzerine aldım. Tekrar yedi tane de e, diğer tarafa trabzan yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane de buraya trabzanımızı yaptım. Yaprağımız tamamlandı. Şimdi bunu buraya sabitleyeceğim. Aşağıdaki yaptığımız yaprağın tepesine yaptığımız pıtırcıkla birlikte yapacağım ki bakın normalde şöyle görünüyor arkadaşlar. Modelin şu şekilde görünmesi lazım. Bakın. O yüzden bunu buraya sabitlersek daha düzgün bir görüntü elde ederiz. Pıtırcığın içerisinden tığımı geçiriyorum. Yeşil zincirin altından da tığımı geçirip sık iğne ile bunları birbirine sabitliyorum. Şöyle. Şu şekilde bir görüntü oluyor. İpi tığın üzerine aldım. Diğer yeşil zincirin içerisine trabzanları yapmaya devam ediyorum. bir, iki, üç. Trabzanlarımızı tamamlayalım. Trabzanlarımızı tamamladım. Şimdi bir alttaki yaprağımızın tepesinden zincir çekerek boşluk bırakmıştım. Yeşille birlikte alıp içerisinden geçirerek sabitliyorum. Hiç zincir çekmeden tekrar yeşil zincirlerin içerisine ikili trabzanlarla devam ediyorum. Bakın şöyle göstereyim. Sıramızın sonuna kadar trabzanlarımıza devam edelim. Sonra sarı rengimizi yapacağız. Sıramızı tamamladım arkadaşlar. Birkaç sıra daha yaptım ki model daha net e, görülsün diye. Bakın arkası da şu şekilde. Beyazla yeşil olan sırayı yaptım. Burada e, söylemek istediğim şurası var arkadaşlar. İlk önce başlarken modelimizde alt tabanda bir, iki, üç, dört, beş, altı tane çiçeğimiz varken bir sonraki sırada yedi taneydi. Çünkü kenar kısmına da e, yaptığımız için modelin daha dengeli, daha düzgün durması için e, yedi tane var. Bir sonraki sırada yedi tane ya da sekiz tane olmayacak bu. Başlangıç kısmında kaç tane yaptıysanız bir sonraki sırada da o şekilde olacak. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı. Başlangıçta altı tane yaptığımız için üçüncü sırada da altı tane olması lazım. Şimdi yeşille olan sırayı yaptım. Beyazla olan sıraya geçtim. Beyaz ipimiz zaten burada duruyordu. Herhangi bir farklılık yok. Artık modeli bir sıra bu şekilde, bir sıra bu şekilde olmak üzere iki sıradan oluşan kolay bir model olarak ilerleteceğiz. Şimdi beyaz ipim burada duruyordu. Kenara çıkabilmek için üç zincir çekip buraya bir trabzan yapıyorum. Her zamanki gibi. Şöyle. Sonra bir zincir çektim. Bir alt sıradaki yaprağımızın şuradaki boşluk bıraktığım yeşille olan yere sabitliyorum yaprağımızı. Şöyle bir alt sırayı da sabitlemiştik şuradakini. Şimdi hiç zincir çekmiyorum. İpi tığın üzerine aldım. E, aynı şekilde trabzanlarımızı yapmaya devam ediyorum. Bakın iki tane trabzanımı yaptım. üç. Trabzanlarımızı tamamlayalım. Şu yaprağı buraya sabitleyelim arkadaşlar. Trabzanlarımızı tamamladım. Şimdi bir alttaki yaprağımızı buraya sabitleyeceğim. Onun için alttaki pıtırcığa tığımı geçiriyorum. Yeşil zincirin altından da geçirip buraya sık iğne ile bunu sabitliyorum ki yaprağımız aşağıya doğru bükülmesin. Bakın. Şöyle. Sıramızı tamamlayalım. Trabzanlarımızı yapalım arkadaşlar. Modelimizi tamamladım arkadaşlar. Bakın beyazla olan sıramız bitti. Şimdi sarıyla olan sırayı yapacağız. Böylelikle modelimiz tekrar edecek. E, lifinizin büyüklüğüne göre istediğiniz boyuta gelinceye kadar tekrarlayabilirsiniz. Arkası da şu şekilde. Sadece lif olarak düşünmeyelim. Bununla bebek battaniyesi çok güzel olur. Eğer e, renklerini değiştirmek isterseniz sarı yerine pembe ya da turuncu, kırmızı, mavi, mor da çok güzel olur. Yapabilirsiniz arkadaşlar. Modelim böyleydi. İster lif olarak, ister battaniye, yelek modeli olarak da yapabilirsiniz. Çok amaçlı kullanabileceğiniz güzel, kolay bir model. Modelim bu şekildeydi.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin. Hoşça kalın.